Biz Türk Hava Kurumu olarak hava sporlarına, doğa sporları konusunda çalışma yapan yerlere destek veriyoruz. Malum Türk Hava Kurumu Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından 1925 yılında kurulmuş ve 100 yıllık bir kurum. Bu sene 16 Şubat'ta 100. yılımızı kutlayacağız. Türk Hava Kurumu'nun kuruluş amacı havacılığa destek vermektir. Savunma sanayini geliştirmektir. Şu anda Türkiye'de savunma sanayi alanında İHA'larımızdan, SİHA'larımızdan tutun da Roketsan'la, Havelsan'la, TUSAŞ'la Kaan'ları yapıyoruz. Atak helikopterlerini yapıyoruz. Yani Türk Hava Kurumu'nun Atatürk zamanında kurulan hedeflerine bugün ulaşılmış diyebiliriz. Diğer taraftan gençlere ve halkımıza havacılığı sevdirmek alanındaki faaliyetlerimizde bu tür faaliyetlere destek vererek oluyor. Fethiye Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Fethiye tabii dünyada önemli bir merkez. Türkiye'de olduğu gibi bilinen bir yer. Buradaki sermaye gruplarının yaptığı faaliyetler var. Özellikle Babadağ'da Kırtur'un yaptığı faaliyetler var. Bunlar Fethiye'ye değer katıyor. Türkiye'de çoğu yerde deniz olan yerde otel var, turistik tesis var. Ama bu tür bir tesis yok. Yukarı çıktığınızdaki bu manzara hemen hemen hiçbir yerde yok. Fethiyeliler olarak sizler şanslısınız ama bu şansı bu insanlara destek vererek de devam ettirmeniz lazım. İlave olarak Türk Hava Kurumu'nun da halktan topladığı desteklerle ayakta, yani kurulduğu günden bugüne kadar Fethiye'de Türkiye'de birinci sıradaki ilçemiz. Yani Türk Hava Kurumu'na en fazla destek veren ilçe. Ben Fethiyelileri de buradan sizin vesilenizle teşekkür ediyorum.